Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle üç tane çocuk bakacağım. Birisi küçük burada. Birisi de onun ikizi işte. Birisi de benim çocuğum Ece Mira. Ece Miroş. İşte bugün üç çocuğa bakacağım. Arkadaşım iki doğurdu. Kızını getirdi. Birinci kızı bu. Bunun ismi Aysel miydi? Değildi ya. Unuttum onun ismini. Bunun ismi Cemre'ydi. Bunun ismi de Ece Miroş. Ben buna Ece diyorum. Kızım yok o kardeş, yapma öyle. Gel. Size en, en azından şundan çekeyim de. Bu da bu arada pek birleştirmeyeyim ben size. Çünkü Cemre hastaymış hafif. Böyle hmm, şey Ece de hasta. Hafif böyle, çok değildi, ikisi de hafif hastaymış. Birbirlerine bulaşmasın bari. Ee, o şekilde. Hmm, bu da e, adını ben hatırlayıp gelmem lazım. Bu çocuğun adını hatırlayıp geliyorum ben. Son anda. Nisoş. Bunun ismi Nisa. Minik Nisa. Cemre ve Ece. Cemre ve Ece isimleri çok yakın ama bunun ikinci ismi olduğu için. Ee, bir de Nisa var. Nisa'nın ikinci ismi yok. Tek ismi varmış. Ee, işte bugün üç çocuğa bakacağım. Şimdi kahvaltılarını şu gördüğünüz alana getiriyorum ben. Biberonları bu arada biz, ben vermiyorum. Anneleri verdi. Biberonları, çünkü aynı biberon falan bizden kullanırlarsa hepsini, ay, hepsini ağzına Ece sürdüğü için. Şimdi ben geçir, getiriyorum. Evet, şu iki tat, tatlışkoya yemeğini verdim. Cemre'ye ve Ece'ye. Emre de burada. Bu tarafta da Nisoşko var. Nis, Nisa'nın e, Nisa'ya eldiven takacağım. Bu eldivenler Ece'nindi. E, ama ben şimdi öyle takmak istedim. Ben şimdi bir giydirip geliyorum Nisa'ya eldiven. Bu arada vazgeçtim. Nisa terler diye düşündüm. Şimdi şunun kapağını ben açacağım. Üç deyince bir, iki, üç. İşte açtım. Şimdi bunu ha Nisa'ya yedirelim. Nisoşko. İyi. Siz bir kendinize için de. Ececiğim, Cemre'cim siz kendiniz içemiyorsunuz ama içmeye çalışın. Şu an Nisa daha küçük ya, ona yardım ediyorum o yüzden. O sizden daha büyük olsaydı o daha iyi içerdi.
Bakın nefes alıyor. <laughs> Şimdi kapatalım. Nisaşko, Nisoşko doymuş. Ve şimdi kapatacağım. Bir dakika. Mama saati doldu herhalde. Bir, iki, üç. İşte kapattım. Şimdi biberonların toplanma saati. Nisoşko'ya kötü davranmayın, tamam mı Ecoş'um? Ben şunları yerine koyup geliyorum. Koyduktan sonra bakın şimdi. Bir, iki, üçü demeyi unutmuşum ve üç. Hmm, şimdi oyun saati. Sizi ıı, oturtmam lazım. Tamam. Hmm. Ben bunları oturtup geliyorum. İkililer siz Cemre ve Ece. İkilileri oturttum, buradalar. Ve Nisa'yı da birazdan kendim oturtacağım. Bakın o kafesten çıktı. Kafesten çıktı ve şu an kafesin içinde gibi gözüküyor ama arkasında. Şimdi seni göstereyim ben. Ha bak oradasın. Gördün mü? Gördüler seni. Gel elime alayım seni. Gel. Gel gel, görsünler elime geldi. Şapşik seni. Gelmiyorsan gelme. Neyse. Oy düştüm. Şimdi Nisoşko'yu ben oturtayım. Of. Ben bunu oturtup geliyorum. Neyse falan hep oturdum. Umarım düşmezsin. Sen şu kollarını açalım. Tamam. Ben şimdi oyuncak getireyim her birinize. Ama bunun için durdurmam gerekiyor. Hepinize ayrı bir oyuncak getirdim. Heh. Al bakalım. Al, kavga yapmayın, tamam mı? Paylaşın oyuncakları. Ece tut tut şunu. Tut bakayım bir. Ece ben sana tutturamayacağım. Hı. Tut bakayım. Sana da ne vereyim? Sana da hav hav vereyim. Bak hav hav. Ey. Bak sana da ne verdim. Hadi biz seninle oynayalım. Hı. Bak bak. Ne var burada şimdi? Şöyle yapalım. Hop. Ee, bak ne öldü. Bak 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 gözlük. Evet. Oynuyorsunuz değil mi? Al bak eline tak bunu. Tak eline tak.
Taktık. Çıkaralım. Hı. Şimdi sessiz olur musun Ciciki? Allah'ım yarabbim. Neyse. Ben oyuncakları toplayayım da uyutma aşamasına geçeyim. Bizimkileri uyuttum, göstereyim. Bu şekilde. Bizimki sarılmaya çalışmış Cemre. Şimdi susar mısın? Neyse. Ben iyisi odada uyutayım Nisoş'u. Evet, getirdim. Ve Coşku uyudu. Burada da Cemroş var. Cemroş. Ben şöyle uyusun bu. Şimdi seni uyutalım. Nisa piş piş piş. Nisa piş piş piş. Piş piş piş. Piş piş piş. Piş piş. Sonunda Nisoşko'yu uyuttuk, uyuttuk. Bakın Nisa'nın gözleri uyudu. Şimdi şu elini de bir düzelteyim. Hı. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Üç çocuk bakmak gerçekten zormuş. Görüşürüz.